Burnu, ağzı bir erkek karakteri. Yalnız evli olabilir bu kişi. Aklında böyle iki kişi var. İki kişi arasında gidip geliyor. Evli, iki çocuk da olabilir. Hayatındaki kişiler böyle hep kişilere bağımlı olarak yaşamış bir karakter. Yani böyle bir işin ucundan tutamayan, bir işin ucundan tutarsa da böyle yaygara kopartan, işte bak ben şu işi yaptım, böyle kazandım, bu haneye bunları kazandırdım, işte benim emeğimi vereceksiniz ya da ben bu kadar emek sarf ettim, ben bu emeğimin karşılığını almalıyım diye böyle konuşan birisi. Ama giderleri gelirlerinden daha fazla birisi. Aslında hanede uzak olması sizin yararınıza olacak olarak gözüküyor. Bu erkek karakteri evin hanımıyla ya da anne karakteriyle de biraz ters çakışıyor olabilir. Sürekli böyle sıkıntılı karşısına aldığı bayan figürleri var ya da böyle anlaşamayan bir karakter. Girdiği ortamda uyum sağlayamayan bir karakter olarak gözüküyor. Sessiz, pısırık gibi gözükse de bakın bir kedi suratı gibi olmuş burası. Çok dikkatli bakarsanız parmağımın hizasına. Ama yeri geldiğinde de çok iyi kükreyebilen bir karakter olarak gözüküyor. Üç kişinin bir toplanması var. Üçü de bayan, biri ikisi çok esmer, birisi de böyle açık tenlerde. Birinin böyle üç kişinin toplanıp sizin hanenizin, bakın hanenizin gıybetini yapıyor siz susam severler, bu falı severler. Ve özellikle 2013'ten beri de gelen bir sıkıntınız da gözüküyor. Şimdi şöyle yapalım. Yine objelerimizi atalım. Objelerimize bakalım. Şimdi siz değerli izleyenlerim, gerçekten ama gerçekten ilişki